Herkese selamlar. Hepinize mutlu hafta sonları diliyorum. Siz de bir haftalık yoğun iş temposunun ardından hafta sonunu dört gözle bekleyenlerden misiniz? Hafta sonunu güzel yapan şeylerden bir tanesi de harika bir kahvaltı olsa gerek, değil mi? Bizim de günümüz keyifli ve bol çeşitli bir kahvaltıyla başlıyor. Benim için gün her zaman olduğu gibi bugün de erken başlıyor. Sabah saat yedi suları. Sabah ilk kalktığımda ilk yaptığım işlerden birisi perdeyi açmak. Daha sonra dışarıya şöyle bir göz atıp gün doğumunu seyretmek. Her kahvaltı için farklı hazırlık yapmaktan büyük keyif alıyorum. Bugünkü kahvaltım için de gözleme yapmayı planlıyorum. İlk olarak unumu elekten iyice eledim. Gözleme yapmak için çok fazla malzemeye de ihtiyacım yok. Evde un ve suyun olması yeterli. Şöyle biraz da tuz ekliyorum. Daha sonra karıştırmaya başlıyorum. Hiç elimi değirmeden bu aparat sayesinde kolayca toparlayabileceğim hamuru. Hamurum iyice toparlanmış görünüyor. Şimdi biraz da elimle yoğuruyorum. İyice yoğrulan hamuru daha sonra dinlenmeye bırakacağım. Hamur dinlene dursun. Şimdi diğer işlerimi halletmeye geçiyorum. Sabahları uyanınca ilk yaptığım işlerden bir tanesi de bulaşık makinesini boşaltmak oluyor. Bulaşık makinesinin boş olması mutfağı toparlamakta işimi kolaylaştırıyor. Şimdi de bir diğer kahvaltı hazırlığına geçiyorum. Çıtır patates kızartması yapacağım. Bunun için ilk olarak patatesleri şekilli bıçağımla dilimliyorum. Patateslerin çıtır olması için bir kaseye un, kabartma tozu ve tuzu ekleyip karıştırıyorum. Hazırlamış olduğum unlu karışımın içine dilimlemiş olduğum patatesleri de ekledim. İyice karıştırıyorum. Bir de şöyle harmanlayayım ki un her yerine gelsin eşit bir şekilde. Patateslerimi doğrarken bir taraftan yağımı iyice kızdırmıştım. İyice kızmış olan yağın içine tüm patateslerimi ekliyorum. Artık patatesleri de kendi halinde pişmeye bırakıyorum.
Diğer taraftan da kahvaltı soframı hazırlamaya başladım. Sofra düzeni ve görsellik benim için önemli. Gözüme hoş gelecek şekilde soframı kuruyorum. Şimdi de iyice dinlenmiş olan hamuru açmaya sıra geldi. Hamurum az ölçülü bir hamur. Bunun için sadece dört bezeye ayırmam yeterli olacak. Hamuru ilk olarak merdane ile büyütüyorum. Daha sonra oklavayla da incecik açılmasını sağlayacağım. Gözleme için beyaz peynir, kaşar ve maydanozdan oluşan bir iç harcı hazırladım. Videoda arka fondaki sesi eminim duyuyorsunuz. Mutfakta iş yaparken bir şeyler izlemeyi veya dinlemeyi çok seviyorum. Gözlemenin iç harcını doldurdum. Kenarlarını sıkıca kapatıyorum. Gözlemem tavaya büyük geldi ama olsun. Şöyle kenarlarını içe doğru sıkıştırıyorum. Gözlemenin de ilki pişmiş durumda. Evet, sofrada şöyle bir yerini alsın. Ve ardından patatesler de geldi. Evet, bir kahvaltı hazırlığının sonuna gelmiş bulunmaktayım. Şimdi de oturup bu güzel kahvaltıyı yeme zamanı. Videomda bana eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bir sonraki videolardan da haberdar olabilmeniz için abone olmayı muhakkak unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.